Evet, sevgili Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç, sevgili Maltepe Belediyesi çalışanları, bakın şu yoldan otobüsten, metrodan çıktınız, yola geldiniz. Buradan maceranız başlıyor. Şu kadarcık bir aranız var arabalarla beraber. Öncelikle tabii ki arabalar. Yani siz kimsiniz yaya olarak <laughs> arabanın önüne geçiyorsunuz. Bu şekilde arabaları bekleyerek buradan geçmek zorunda kalıyorsunuz. Arabalar vızır vızır geçiyor. Sonra böyle arada bir lütfettiğiniz hani kaynamış arada ufak tefek kaldırım parçaları üzerinden yürümeye çalışıyorsunuz. Tabii sağlıklı bir insan olduğum için şükretmem gerekiyor. Henüz beni sakatlamayı veya öldürmeyi başarmadığınız için bu kaldırımlardan şuralardan bakın yürüyebiliyorum ama buradan işte bir bebek arabasıyla, bir bavulla veya Türkiye'nin %12,5'u gibi, yani 10 kişiden birinden daha fazlası yani iseniz, engelliyseniz tekerlekli sandalyenizle, değneklerinizle şu yollardan gitmeniz gerekiyor. Arada belediyenin koyduğu şöyle çöp kutularının arasından ileride böyle kaldırıma park eden arabaların arasından geçmeniz gerekiyor. Yaklaşık 10 dakikalık bir yol. Bu yol boyunca size durumu anlatmaya çalışacağım. Umarım anlarsınız. İşte böyle yerlere geliyorsunuz. Bakın orada caminin girişine hemen park eden araba var. Plakasının bir önemi yok. Çünkü öküz sonuçta, hani plakasını versen ne olur, vermesen ne olur. Bu yollardan yürümeye çalışıyorsunuz. Bakın tekrar etmek gerekirse benim herhangi bir fiziksel engelim yok. Bu taleplerim de kesinlikle kendim için değil, nüfusun geri kalanı için. O da şöyle hesaplanıyor. İşte önünüzde biliyorsunuz işte her ilçenin, her ülkenin, ülkeden başlayalım, her ülkenin, her şehrin, her ilçenin belli böyle bir nüfusu oluyor. Burada işte belediyeler bu nüfusa göre çözümler üretmek durumunda. Bunlar da işte nedir? Öncelikle ikiye bölüyoruz. Kadınlar ve erkekler. Yaklaşık olarak bu oranlar ülkeden ülkeye çok fazla değişmeyen, hani %60 erkek veya işte %60 kadın olan ülke yok. 52'ye 48'dir en büyük uçurum. Daha sonra işte yaş gruplarına göre insanlar ayrılır. Yaş gruplarından sonra işte atıyorum engellilik ya da sağlık durumuna göre ayrılır. Şu yollar Şu anda benim içinde dahil olduğum işte 18 artı ama henüz yaşlı sayılmayacak, 45'ine bile gelmemiş. İşte 33 yaşındayım ben. Bu gruptaki insanlar sadece buradan bir şekilde yararlanabilir. Onun haricinde bakın işte rampa mesela burası. Hani iyi kötü bir rampa. Aslında kötü bir rampa. Yani tekerlekli sandalyeyle çıkılamayacak. Ama önünde 55 plaka neresi oluyor bilmiyorum ama sanıyorum şehir burada bir şey ifade etmiyor. Bütün ülke bu cahillik seviyesinde olduğu için şehre yüklenmeyeceğiz. Bu şekilde yani benim içinde bulunduğum, genel konumuza dönecek olursak grup biraz şanslı. Çünkü ben mesela çok çok istesem mesela hani bu videonun 1 milyon izleneceğini bilsem mesela bu konuya dikkat çekmek için şu önümdeki kaldırımda duran arabanın üzerinden ellerimi kullanmadan üzerine çıkar, üzerinden geçerim. 22 AAP 686 34 Niğde Hatay 0218. Bakın bu arabalar buraya park ediyor. Üstünde tek faydaları herhalde kediler. Üzerindeki kediler ısınabiliyorlar motorlar henüz sıcakta. Sonra mesela Maltepe Belediyesi'nin şöyle bir güzelliği var. Sorduğumda bu konuyu bütün belediyelerin uygulamasının bu şekilde olduğunu söylüyorlardı. Yani bütün belediyeler bu salaklığı yapıyormuş açıkçası. Kaldırımı kesiyorlar, içeriye çöp kutusunu koyuyorlar. Halbuki çöp kutusunun yeri en iyi ihtimalle şurasıdır. Arabanın da yeri yaklaşık 1,5 metre burasıdır. Araba buraya park eder. İnsanlar şöyle yolun üstünden yürümek zorunda kalmaz. Motor, araba tarafından çarpılma tehlikesi geçirmez. Yani işte 34 Lüleburgaz Van 2753 plakalı Skoda marka arabamızın sahibi de burada durmaz. Şu dar aracıklardan geçerek hayatımızı tehlikeye atmak zorunda kalmayız. Çok mu dramatize ediyorum? Gerçekten hayatım tehlikede mi derseniz söyleyeyim. Belediyenin kaldırım sunmadığı, bu imkanı vermediği yerlerde genellikle hani medeni ülkelerde, bu bizim için geçerli değil, medeni ülkelerde şöyle bir şey var. Öncelik yayaya geçer otomatikman. Neden? İşte belediye geçici bir inşaattır, geçici bir durumdur orada. Vatandaşına der ki sen yaya olduğun için önceliklisin. Çünkü yaya olarak yürüdüğün zaman çevreye bir zarar vermezsin. Şehrin ekonomisine bir zarar vermezsin. Önce sen geç, araba tehlikeli bir vasıta sayıldığı için 2 ton sonuçta, yani 1,5-2 tonluk bir araç ve kullanabilmek için ehliyet verilir insana.
Bakın yine buradan aradan geçmek zorunda kaldım ama tekerlekli sandalye sanıyorum sığmaz buradan. Bilmiyorum, yanlış biliyorsam düzeltin. Lütfen yorumlarda buradan tekerlekli sandalye geçer mi diye yazarsanız veya kullanan varsa tekerlekli sandalye buradan nasıl geçtiğini anlatırsa sevinirim. Böyle bir keşmekeşin içine düşüyorsunuz. Karşı kaldırıma geçeceğim ama orada da araba var. Evet, medeni ülkelerde dediğim gibi genelde yaya öncelikli oluyor. Bizde sadece asfalttaki yazan yazılarda öncelik yayada oluyor. Ama fiilen bu durum kesinlikle gerçek değil. Konumuza dönecek olursak kaldırımlar bu şekilde hep sürekli işgal altında ve sadece metrodan, yani evinden çıkıp metroya gitmek ya da metrodan çıkıp evine gitmek bu şekilde imkansızlaşıyor. Bakın bu araba da yine bu şekilde buraya park etmiş. Ha, şey konusuna gelecektik. Hani çok mu dramatize ediyorum? Dediğim gibi istesem bütün bu arabaların üzerinden ellerimi kullanmadan geçerim ama arada benim için çok önemli olan yere gelmişken geçmek istemiyorum. Şu gördüğünüz dubalar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane duba. Benim Maltepe Belediyesi ile 2,5-3 yıldır verdiğim mücadelenin sonucunda elde ettiğim bir başarıdır. O yüzden ben buradan geçerken kendime teşekkür ediyorum. Ülkeme böyle bir katkıda bulunduğum için. Burada sürekli bir Hanzo vardı. Sürekli arabasını park ediyordu. Kırmızı bir araba. Şu anda başka bir yere park etmiş. Hani nereye park edeceğiz dediğin zaman bakın buraya bu dubaları koyduktan sonra park etmiyor. Demek ki başka park edeceği bir yer var. Sonuçta hani buraya arabasını park etmediği için araba şehrin öbür ucunda kalmadı. Yani bir yer buldu. Demek ki bu yer bu civarda bir yerde var. Sadece diyor ki kaldırımın üzerine park etmek daha kolay. O yüzden buraya park ediyor. Aynı şekilde bu arabaların hiçbiri dolu uyarısı yapıldığı zaman mesela burada kalmıyor. Çoğu apartman burada yeni. Çoğunun altında otopark aslında var. Yani yarı yarıya öyle diyelim çünkü o konuya da belediye dikkat etmediği için o ayrı bir kanayan yaradır. Ona da kısaca değinelim. İşgaliye ücretini vesaire bir şeyini 30-40 bin TL civarında rüşvetini ödeyen müteahhitler otopark zorunlu olduğu halde bunu yapmayabiliyorlar. Hiçbir caydırıcılığı yok çünkü oraya 200-300 bin liralık daire yapıp satıyor yer altında da olsa. Bunu yaptığı için arabalar dediğim gibi sokakta kalıyor ama çoğu binanın altında otopark olduğu için mesela dolu uyarısı yapıldığı zaman hepsi arabasını park edecek bir yer buluyorlar. Demek ki İstanbul'un asıl sorunu Arabayı park edecek yer olmaması değil, öküzlerin başka bir yere park etmek istememesi. Misal 34 Diyarbakır Yozgat 9209 plakalı Hyundai arabayı kullanan öküzün olduğu gibi. Bu adamın arabasını park edebileceği tek yer burası değil. Yani önünde bir sürü diğer alternatif de var ama dediğim gibi Maltepe Belediyesi'nin sorumsuzluğu başta. Bu adamın sorumluluğu arkasından geliyor. Emniyet teşkilatımızın sorumsuzluğu da bunu takip ediyor. Bunların hepsi üç üçe, iç içe, üç kişi bir araya gelerek, üç düşüncesizlik bir araya gelerek bizim haklarımızı, yayaların haklarını, insan haklarını gasp etmeyi başarıyorlar. Dolayısıyla dediğim gibi böyle parça parça kaldırımlardan bir şekilde evimize ulaşmaya çalışıyoruz. Yine 10 metre geçmeden başka bir çöp kutusu. Yine Maltepe Belediyesi'nin başarısı. Ama şu noktada asıl can alıcı nokta, neredeyse yolum bitmek üzere. Videomuz da 10 dakikayı geçti. Şu noktaya gelelim. Yine benim ülkeme, belediyeme, ilçeme kazandırdığım dubalara geldik. Çok kötü görünüyorlar, kusura bakmayın. Gece çekimi ancak bu kadar oluyor. Işıklı görüyorsunuz bu dubalar. Bu apartmanda şurada beni ölümle tehdit eden bir adam yaşıyor. Şu binada, şu dairede. Tehdit etmesinin nedeni ısrarla arabasını buraya park ediyordu. Şuraya. Ben kendisiyle tartıştım. Bakın dubayı da kırmaya çalışmış. Galiba oydu, bilmiyorum. Kıramamışlar. Şuraya da başka bir araba park ediyordu. Genç bir çift vardı burada. Ben polisi çağırdığım zaman bana işte bu mahalleyi sen mi kurtaracaksın, bu ülkeyi sen mi kurtaracaksınla başlayan klasik işte arabamızı nereye park edelim diyorlardı ki bu apartman gördüğünüz üzere yeni ve altında şurada otoparkı var. Polis de geldi, ceza kesemediler kendilerine ve ben bunlarla tartışıyordum. Yaptıklarının doğru olmadığını söylüyordum. Onlar da ısrarla bu konunun beni ilgilendirmediğini, haddimi aştığımı vesaire iddia ediyorlardı. Nitekim baskılarım, şikayetlerim sonuç verdi. Ya Maltepe Belediyesi yaptı bunu, şu dubaları, ya da müteahhiti zorladılar, bilmiyorum. Oluşan manzarayı anlatayım. Bir gün sabah işte evimden çıkıyorum. Şu apartmanın girişi, hemen gördüğünüz ağaçlı yer. Tahtalı daha doğrusu ahşap yer. Çıkıştan. Bundan yaklaşık 2 yıl önce tartıştığım ve bana hakaret eden çift çocukları olmuş sanıyorum. Bebek arabasına çocuklarını koymuşlar. İşte bir yere gidiyorlar. Bu kaldırımdan şöyle işte bu taraftaki bir parka gideceklerdi muhtemelen.
Benimle göz göze geldiler. Gözlerinde böyle bir teşekkür etme isteği gördüm açıkçası. Ama sanıyorum gururları yediremedi bunu. Çünkü yani daha 2 yıl önce çocuk yokken ortada ne gerek var kaldırıma diye düşünüyorlardı. Halbuki ben şimdi anladılar ki ben onların iyiliği için yapmışım aslında bunu. Ama dediğim gibi gurur çoğu zaman hatanı kabul etmene izin vermez. Dolayısıyla böyle bir tablo yaşandı. Bakıştık. Kavga etmeden gayet medeni bir şekilde ayrılabildik. Ben de kafa sallayıp gülümsedim ama maskenin altında görünmedi. Ne yazık ki şu anda maskenin altındaki gülümsemeler de gözükmüyor. Benimki çok samimi bir gülümsemeydi aslında. Onlar adına sevindim. Ama sanıyorum ki onlar da kıymetimi yavaş yavaş anladılar. Umarım bir gün bu videoyu izleyen azınlık olarak siz de o sevgi seviyesine, o paylaşma seviyesine ulaşırsınız. Çünkü bu olay sadece sevgiyle başarılabilir. Kendinizi severseniz, çevrenizi severseniz, insanları severseniz saygı duymayı öğrenirsiniz. Bu saygı seviyesi yeterli seviyeye ulaşınca da kötülüğün önüne geçmiş olursunuz. Kötülüğü yenmenin başka bir yolu yok. Kötülüğe karşı durmanız, kötülüğe karşı mücadele etmeniz gerekiyor. Sadece tweet atmakla, sadece mücadele eden insanlara evet ya çok haklısınız demekle olmuyor. Kendinizin de bir şey yapması gerekiyor. İlk tavsiyem gördüğünüz her yeri, her kötülüğü, gördüğünüz her hatayı belgeleyin, şikayet edin, bildirin. Bunlar biriktikçe buna karşı olduğunuz anlaşılır. Hiç kimsenin itiraz etmediği bir konu doğru varsayılır bir noktadan sonra ve bu doğruymuş gibi algılanır. Bu şekilde sürer gider ama karşısında bir güç olarak mücadele ederseniz bir şeylerin yanlış olduğu anlaşılır. Ve belki de sosyal medyanın gücüyle, belki de sizin dayanışmanızın gücüyle bir şekilde bu problemler aşılır. Yarın her şey değişmeyecek, yarın çok güzel olmayacak hiçbir şey. Hatta yarın belki daha da kötü olacak. Ama mücadele ederseniz kesinlikle kazanacaksınız bu savaşı. Çok daha güzel bir ülkede yaşamanın bir tek yolu bu. Değil mi sevgili kedicik? Bana katılıyor musun? Katılıyormuş. Hadi teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Görüşmek üzere.